Merhabalar. Öncelikle bütün milletimize geçmiş olsun. Şu anda deprem bölgelerinde en acil ihtiyaç kaynaklarının arasında hijyen ve gıda malzemeleri geliyor.
Yetkililer kıyafet ihtiyacından daha çok e, gıda malzemelerine ihtiyacı olduklarını söylüyorlar. Hadi alışverişimizi hep beraber yapalım.
Konserve gıdalar hem uzun süre bozulmayan hem de kolayca tüketi, tüketilebildiği için onlardan alacağız, mesela ton balığı gibi.
Bunun yanı sıra bu tarz e, hazır, pişmeye gerek olmayan, pişmesine gerek olmayan yemeklerden alacağız arkadaşlar. Yaprak sarması olur, barbunya yemeği olur. Bunlardan şimdi toplayacağız. E, alacağımız ürünlerin konservede olması gerçekten çok önemli. Cam tarzı ürünlerin kırılabileceğinden dolayı konserve tarzı ürünleri almayı tercih etmeliyiz arkadaşlar.
Metal kutuları mı alalım?
Evet.
Metal camlar kırılabilir değil mi?
Evet, camlar kırılabilir, metalleri alıyoruz. Bir de mutlaka son kullanma tarihlerine dikkat ederek kullanalım. Çünkü konserve tarzı ürünlerin e, raf ömrü daha uzun olduğundan dolayı daha çok yardımcı olabileceğine inanıyoruz.
Sardalya deneyelim.
Sardalya neden olmasın?
Bunu direkt açılıp da Köfte Yağmur diye bir film vardı.
Sever misin?
Orada aklıma geldi.
Evet.
Ondan da alalım.
Sardalya sevdiklerinden. Güzel. Omega üçlü ve besleyici gıdalar. Berat sen ne aldın?
Devam edelim.
Ben de yaprak sarmalarını aldım.
Yaprak sarmaları. Tamam, teşekkürler. Devam edelim.
Evet, şimdi kuru yemiş almaya geldik. E, kuru yemişler ve kurutulmuş meyveler enerji depoları olduğundan dolayı o
Bunlardan bol bol alacağız.
kuru yemişlerin besleyici değeri, verdiği enerjisi proteinsel açıdan da gerçekten çok etkili olduğundan dolayı elimizden geldiğince alıyoruz arkadaşlar.
Sen ne aldın Çağan?
Ben de hepsinden birer birer almaya çalışıyorum hatta ikişer ikişer. Şimdi süt almaya geldik. Hem sıvı ihtiyacını karşılamak hem de enerji vermek için. Ee, yine cam tercih etmiyoruz kırılması açısından. En azından şöyle.
Ve mutlaka böyle küçük pipetli hem boyutsal açıdan da e, işlevsel açıdan da kullanılabilir olması önemli bizim için.
Evet.
Aynı zamanda burada e, devam sütlerimiz var.
Her türlü
Devam sütlerimizi de tercih ediyoruz. Elimizden geldiği kadarıyla.
proteinli sütler de olur.
Süt gerçekten çok önemli. Proteinsel açıdan.
Çocuklar kakaolu çilekli de sever. Çağan almak istemez misin? Bence onlardan da alalım.
Evet, onlar da olur.
En çok çilek. Ee, bunun dışında helva, çikolata, kek gibi enerji verici gıdalar da alacağız. O zaman oraya gidelim.
Şimdi de yan tarafta helva, çikolata gibi enerji verici gıdalarımız da var. Bunlar da bizim için çok önemli şeyler. O yüzden onları da almaya gidiyoruz. Yine ambalajlı ürünleri alıyoruz elimizden geldiğince. Son kullanma tarihlerine dikkat ederek tüketilmesini tekrardan tavsiye ediyoruz.
Neden helva?
E, çünkü proteinsel ve enerji vericinden dolayı, protein ve enerjisinden dolayı çok kullanılan bir malzeme. O yüzden helvayı tercih ediyoruz.
Sıcak tutar herhalde insan.
Aynı zamanda sıcak tutar,
Hı hı.
Evet,
enerji verir.
Hı hı.
şunlardan da bunlardan. Küçükken bunları çok severdim.
Neleri severdin göster bakayım.
Şundan.
Aa, tüplü çikolatalar.
Hatta hepsini alayım.
Hadi alalım.
Tamam al. Şu cevizli helvalardan da alabilirsin. Bak yukarıda.
Hı.
Aynen.
Cevizli helvalar.
Hı hı.
Ee, plastik yine e, paketlerde pekmezi tercih ediyoruz. Pekmez, tahin. Ama benim tercihim çoğunlukla pekmez. Çünkü pekmez bu soğuk havalarda insanın içini ısıtır, çok sıcak tutar. O yüzden elimizden geldiğince topluyoruz.
Şimdi biraz e, protein bar alacağız. Onlar da enerji açısından çok önemli. Onlardan da bol bol alacağız.
Evet.
Şu gibi şeyler mesela.
Protein barları hem içerisinde bulundurduğu malzemelerden dolayı, insana verdiği enerjiden dolayı çok kullanımlı.
Çok önemli.
Şimdi hijyen malzemeleri almaya gidiyoruz. Özellikle ıslak mendil, çünkü bunlar çok önemli. Hadi ıslak mendil alıp gelin. Hijyen için çok önemli ıslak mendil arkadaşlar.
Ya şunlardan da. Şarjörlerli. Bebek bezleri.
Bebek bezleri gerçekten çok önemli. Emziklerden toplayalım.
Şunlardan da alalım.
Evet, şimdi meyve sularımızı almaya geldik. Yine camları kesinlikle tercih etmiyoruz. Hem sıvı ihtiyacını karşılamak açısından hem verdiği enerjisel açıdan dolayı.
Çağan sen neli seversin?
Ben genelde karışık severim ama limon falan da seviyorum. Bundan da seviyorum.
Tamam. Sen Berat?
Bol proteinli portakal suyu.
Portakal mı seversin genelde?
Yok, normalde portakal sevmem ama proteini bol.
Ne seversin?
Vitaminler falan.
Şeftali severim. Karpuz severim. Elma severim. Yine pipetli malzemeleri tercih ediyoruz.
Bebekler için olan yere geldik. Burada bebek mamaları var. Bebek bisküviler ama bunu aslında yetişkinler de yiyebilir. Ben çok seviyorum.
Ben de çok severim. Keşke bu tarz şeyler almak zorunda kalmasaydık. Fakat yapacak bir şey yok. Olan oldu, artık elimizden geldiğince yardım etmeye çalışacağız. Normalde bu ürünleri tercih edecektik. Fakat cam olduğu için almayıp onun yerine bu tarz ürünleri tercih ediyoruz.
Kaç yaş çocuk Berat?
Kaç yaş? Nerede? altı aydan itibaren. Organik devam sütü.
Tamam.
Evet, alışverişimizi yaptık şimdi. Aldığımız gıdaları ve hijyen malzemelerini kolileyip
Gerekli yerlere göndereceğiz.
aynen. Şimdi e, aldığımız şeyleri arabaya koyduk. Birazdan da kolilemeye başlayacağız. Evet, aldığımız ürünler şurada. Şöyle görebilirsiniz. Bir sürü şey aldık. Hepsini göndereceğiz deprem bölgelerine.
Şimdi kolilemeye başlıyoruz. Ee, bu kolileme yaparken de, kolileme işlemini yaparken de dikkat etmemiz gereken bazı şeyler var. Ee, örneğin mesela işte kektir, işte başka bir şeydir. Üstüne mesela daha büyük bir şey koyarsak ezilirler. Yani yaptığınız şeyin bir manası kalmaz. O yüzden her şeyi hani kendi kategorizesine göre kategorizeleştirip koyacağız, yerleştireceğiz şimdi malzemelerini.
Aynen. Mesela bebek eşyalarını bir kolye, diğer kekleri, onun gibi hani ezebilecek şeyleri bir kolye diye düşünüyoruz.
Meyve sularını bir kolye.
Bakalım.
Şimdi bebek malzemelerinden başlıyoruz.
Evet, şunlardan başlayalım.
Neler aldınız bebekler için?
Bebekler için emziklerimiz var.
Burada organik devam sütü aldık.
Ve onun yanı sıra bebek bezlerimiz var. İlk bebek bezlerini koyalım istiyorsan böyle.
Bebek bezleri. Ha, evet.
Bunlar daha yeni çıktı.
Bebek malzemeleri. Okey, tamam. Bunu alalım. Paylaşmak çok önemli bu gibi durumlarda. Evet, elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz değil mi çocuklar?
Aynen öyle oldu.
İnşallah siz de e, bu tarz desteklerinizi yaparsınız. Çağ ve Berat gibi. Elinizden geldiğince, yani az çok demeden herkes ne kadar yapabiliyorsa, e, arkadaşlarımız tüm ekibin adına bugün alışveriş yaptılar. Tüm arkadaşlarımızın katkısıyla. Böyle elimizden geldiğince ben yardım edeyim sana.
Biz de Çağan'la birlikte Tozkoparan İskender ekibi olarak Elif ablamıza tekrardan bu tarz şeye vesile olduğu için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum. Yani sizin desteğiniz çok önemli. Bu çok önemli gerçekten. Çünkü yardım alanlarına gittiğimizde de gördük. Çok karışık geliyor her şey. Ve oradaki insanların işini çok aksatıyor. Ne kadar düzenli yaparsak o kadar iyi. Bu arada bu malzemeleri nerelere verebilirsiniz? Bunu da anlatmamız lazım. Bugün biz götüreceğiz inşallah ama bulunduğunuz ilçelerdeki, mahallelerdeki muhtarlıklara, ilçe belediyelerine, AFAD'a, Kızılay'a e, malzemelerinizi e, götürebilirsiniz. E, birkaç e, dernek daha var. E, eğer tanıdığınız, bildiğiniz, güvendiğiniz dernekler varsa onlara da verebilirsiniz. Çünkü yerine ulaşması da çok önemli arkadaşlar. Hayvan dostlarımızı da unutmuyoruz. Onlar için de kedi maması inşallah götüreceğiz.
Allah herkese kolaylık versin, yardım etsin, orada olan e, sabır versin herkese.
Çok zor bir durum.
Biz elimizden geldiği kadarıyla e, Tozkoparan İskender ekibi olarak Elif Hanım da sağ olsun, onun vasıtasıyla, onun sayesinde elimizden geldiğince yardımlarımızı yapmaya çalıştık. Aynı şekilde sizler de az çok demeden e, imkanınız olduğu kadarıyla yardımlarınızı esirgemezseniz tüm Türkiye adına biz de mutlu oluruz.
Ne kadar olduğu önemli değil yani. Şey, herhangi bir şey olabilir.
Miktar önemli değil, önemli olan yardımcı olmak. Herkese buradan teşekkür ederiz tekrardan.
Aynen öyle. Teşekkür ederiz. Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
Ne, nasıl yardımcı olabiliriz burada size?
Buraya insanlar arabalarıyla gelip eşya bırakabilirler. Biz burada hemen paketliyoruz.
Tamam.
Üsküdar Belediyesi'ndeyiz şu an. Çavuşdere Spor Salonu'ndayız.
Tamam.
Burada bir sürü insan var ve hepsi gönüllü neredeyse. Çok fazla insan var. Ben ilk gördüğümde şaşırdım yani. Bir de burası sadece Üsküdar Belediyesi. Daha bir sürü yer var.
Evet. Türkiye'nin birçok yerinden bu tarz merkezlerde. Yani herkes gerçekten burada gönüllü olarak var. Belediye çalışanlarımız olsun, işte gönüllü gelen vatandaşlarımız olsun. Gerçekten bir izdiham var burada. Gelen giden herkese, yardım yapan herkese tekrardan Allah razı olsun. Herkese çok teşekkür ederim.
Herkes TekYürek oldu. Burada birleştiler. Vallahi çok iyi insanlar ya. O zaman biz de yardım etmeye gidiyoruz.
Şimdi bir tır yola çıkıyormuş. Oraya çuval yükleniyor.
Oraya da götürüyoruz. Hadi görüşürüz.
Evet, tır yola çıkıyor. Tırı doldurduktan sonra değil mi?
Aynen, her türlü doldurduktan sonra yola çıkıyor anladığım kadarıyla.
Evet. Herkes...
Şimdi mesela bu yola çıktı, diğeri hemen doldurulmaya başlanacak falan.
Ee, artık kıyafet değil, eşya tarzı ürünler değil, bebek maması, onun dışında yiyecek,
Sadece gıda ürünleri gerekiyormuş.
içecek, bol proteinli, bol besinli. Bütün içecekleri bekliyoruz. Bütün eşyaları buraya bekliyoruz.
Evet.
Eşya da yani kıyafete falan artık gerek yokmuş. Ee, onlar zaten toplanmaya devam ediyorlarmış. Biz şu anda burada gıda ürünleri topluyoruz.
Evet. Saadet Hanım kaç e, tır gitti Üsküdar Belediyesi'nden?
Ee, şu an bildiğimiz kadarıyla kırk beş tırımız gitti. Tabii.
Evet, burası çok hareketli.
Ee, onun dışında da tırlarımız gördüğünüz gibi kapıda. Hepsi teker teker yükleniyorlar. Yüklendikçe e, İskenderun'a doğru ve diğer deprem bölgelerine doğru yola çıkıyor.
Ben de onu soracaktım. Yani hangi ile gidiyor? Deniz vasıtasıyla değil, değil mi?
Bizim e, genel olarak e, hazırladığımız bütün tır e, yardımlarımızın hepsi ve ekiplerimiz, iş makinelerimiz, personellerimizle beraber şu an hepsi İskenderun'dalar.
Karayoluyla.
E, bu gece de bir ekibimiz yola çıkacak. Tırlarımızla beraber, iş makinelerimizle beraber. E, şu an belediye olarak İskenderun'a e, tam destek vermeye çalışıyoruz.
Teşekkür ederiz. Elinize sağlık. Evet çocuklar, biz de bir şeylere el atarız değil mi?
Hadi biz de, biz de şimdi yardım etmeye gidiyoruz.
Veda edelim, veda edelim, yardım edelim.
Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın.